Olacak demiş. Lig gibi olacak, uzun olacak bilemedim. Şimdi transfere geçelim. Hazırsanız transferle ilgili konuları, bugün medyada çıkan transfer haberlerini biraz değerlendirelim, konuşalım. Bana gelen bilgileri de sizlere aktarayım. Galatasaray'ın başkan adaylarının yapmış olduğu transfer temaslarını ve medyada çıkan haberleri beraber değerlendirip paylaşalım sevgili arkadaşlar. İlk olarak Halil Dervişoğlu haberiyle başlıyoruz. Evet. Halil Dervişoğlu, bu haber doğru bu arada arkadaşlar. Galatasaray'ın Brentford'dan bir yıllığına kiraladığı Halil Dervişoğlu kendisiyle ilgilenen Beşiktaş'a yanıt vermek için Galatasaray'daki başkanlık seçiminin sonucunu bekliyor. Halil Dervişoğlu, Brentford kulübü Galatasaray görüşecek, teklif yapacak. Brentford kulübü Galatasaray iyi bir indirim yaparsa Halil Dervişoğlu'nun olabileceğini düşünüyorum. Ama 5 milyon euronun altına inmesi lazım. Yani 2,5-3 milyon euro bandında bir bonservis bedeliyle Galatasaray Halil'le devam edebilir. Çünkü Umut Bozok'ta Kasımpaşa 5 milyon euronun altına inmiyor. 5 milyon euronun aşağısında bir teklife sıcak bakmıyor. Yani Galatasaray Umut Bozok'u büyük ihtimal alamayacak. Öyle gözüküyor. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da transfer etme ihtimali çok zayıf. Bu nedenle ben açıkçası Halil Dervişoğlu'nun olma ihtimalini görüyorum. Halil de olmuyorsa bundan sonraki dönemde artık yapmamız gereken şey belli sevgili arkadaşlar. Eren Aydın'ı takıma katmak, Eren Aydın'ı kullanmak bence bizim için gayet iyi olur, gayet başarılı olur. Evet. Eren Aydın'ı oraya monte etmeliyiz diye söyleyebilirim. Halil'i bir yoklarız. Halil makul bir bonservis bedeliyle Galatasaray'a geliyorsa tamam, gelmiyorsa yapacağımız şey belli. Eren Aydın ve Beknaz'dan birini A takıma monte etmek. Jean Onana, Cimbom'a, Bordeaux'dan ayrılmaya hazırlanıyormuş bu oyuncu. Bu arada Ertuğrul görüşmesi var. Onu birazdan konuşacağız, Ertuğrul Taşkıran olayını. Ama biz işin şu tarafına bir bakalım. Fransız futbolunun efsane ekiplerinden Bordeaux küme düştü. Gelecek sezon ikinci ligde oynayacak. Bordeaux'un yıldızları ayrılmaya başlarken Skor Frans 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan Jean Onana'nın da bir alt ligde oynamamak için kendisine takım aradığını duyurdu. Haberde 22 yaşındaki ön libero ile ilgilenen ilk takımın da Galatasaray olduğu ifade edildi. Öte yandan görüşmeleri takımdan ayrılan Luis Campos'un yaptığı bu konuda da yönetime rapor bıraktığı söylendi. Şimdi arkadaşlar, Sensibil şu an bu görüşmeleri, bu temasları devam ettiren isim. Yani Luis Campos ayrılınca oradaki bütün scoutların çalıştığı, görüştüğü, temas ettiği oyuncular Pasquale Sensibile'ye kaldı. Sensibil'de ki Luis Campos da Fransa pazarına çok hakim.
Bu isimlerle görüşüyor, temas kuruyor. Rapor edilecek Sensibil kalıcı olursa, yani Mehmet Özcan'ın haberi gerçekleşirse, Sensibil'e devam edilirse onun ilgilendiği, onun temas kurduğu, Campos'la beraber temas kurduğu oyuncular da açıkçası Galatasaray'ın gündeminde olacaktır. Evet, bu isim de Galatasaray'a gelebilir diyelim. Böyle bir durumumuz var. Yani Jean Onana ki şurada istatistiklerini de aldım arkadaşlar. Galatasaray'a transfer olabilecek profilde. Hatta bence gayet iyi. Ön libero'da katkı verebilecek pozisyonda bir isim. Yaşı 22 sevgili arkadaşlar. Ön libero pozisyonda oynuyor. Kamerunlu bir futbolcu. Bu sezon 23 maçta 3 gol 2 asistlik bir performans ortaya koymuş ki baktığınızda bir 6 numara için gayet iyi bir istatistik. Çok dinamik, birazcık videolarına da baktım. Sertliği olan ve hücum setlerinde de 3. Bölgede de açıkçası fark yaratabilecek bir oyuncu. Galatasaray'a kalır mı? Galatasaray bu transferi bitirirken rekabet olacaktır. Sıkıntı yaşar mı? Dursun Özbek'e bağlı. Dursun Özbek bence 2-3 pozisyonda ciddi bütçe çıkartacak. Hani her pozisyon için biz 7-8 milyon euro bonservis verip transfer yapar mıyız? Bence hayır, ama 2-3 pozisyonda ciddi bonservis verebilme durumu olacak Galatasaray'ın. Bu bağlamda orada rekabet edebilir. Yani 6 ve 10 numara veya 8,5 numara pozisyonunda Galatasaray 2-3 numara 2-3 oyuncuya yüksek bonservis verebilir. Jean Onana için de mutlaka rekabet olacaktır. Çünkü hem genç hem de iyi bir performans ortaya koymuş. Fransa Ligi gibi güçlü bir ligde, hatta Avrupa'nın en iyi 5 ligi arasında sayılan bir ligde bu istatistikleri yapmış bir futbolcunun piyasası da yüksek olacakmış. Evet. Devam edelim. Burada oynadığı pozisyonları görüyorsunuz. 6, 8, 10 numara ama esas pozisyonu 6. Hadi maksimum 8 oynar. Ben çok 10 numara yaratıcılığında görmedim. Bunu belirteyim. Ama 6 numara için Galatasaray bu transferi bitirirse iyi iş yaptı der miyiz? Deriz. Yani çok net bir şekilde Fransa Ligi'nde fark yaratmış bir isim ve Galatasaray'da da bence faydalı olacaktır. Kariyerini görüyorsunuz. Kamerun'da Unkufo Akademi takımından çıkıyor. Ondan sonra Portekiz'e gidiyor yanlış görmediysem. En son Mouscron'dan Lille, Lille'den de Bordeaux'a şeklinde bir kariyeri var. Bakalım Galatasaray Sensibil'in temas kurduğu bu oyuncu yeni başkan listesine alacak mı, listesinde olacak mı hep beraber göreceğiz. Kiralık kontratı tamamlanan Inaki Peña ile yol ayrımına gelen Galatasaray'da yine ikinci kaleci gündemi var. Okan Koç'un Giresunspor'da devam etmek istemesi üzerine, ki doğru değil, Okan Kocuk Giresun'da devam etmek istemiyor. Okan Kocuk Galatasaray'da süre alma garantisi istiyor. Bunu söyleyelim. Sarı Kırmızıların Altay'dan ayrılan ve bonservisi elinde olan Mateusz Lis'i beklettiği ifade edildi. Lis'i birazdan konuşacağız zaten. Ryan Babel Kasımpaşa'ya gidebilirmiş. Kasımpaşa ilgileniyor. Hatta Hull City'de ilgileniyor sevgili arkadaşlar. Hull City'de yine Ryan Babel'in peşinde. Babel'le ilgili bu bilgiyi paylaşalım. Yunus Akgün'e şimdiden talip var. Sezonu Adana Demirspor formasıyla geçiren Galatasaray'a dönmek için gün sayan genç yıldız Yunus Akgün'e şimdiden Avrupa'dan talipler olduğu öne sürüldü. Dominic Torrent'in bir raporu var. Transfer raporu var. O transfer raporunda kesinlikle ve kesinlikle takımdan ayrılmaması gerektiğini söylediği isim, yani gelecek sezon kadroda olmasını söylediği isim Yunus Akgün arkadaşlar. Galatasaray'da gelecek sezon rotasyonda Yunus Akgün olacak. Çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Ve Galatasaray Yunus Akgün'ü 20 milyon euro teklif gelir satar, ayrı bir şey, ama 5-6 milyon euro, 10 milyon euro gibi rakamlara Yunus Akgün'ü satmak gibi bir düşüncesi yok. Yunus Akgün'ü satmak gibi bir niyeti yok. Yunus Akgün gelecek sezon Galatasaray'ın sağ kanadında olacak. Ali Alma, evet katılıyorum. En az bir sene Galatasaray'da oynamalı. BKBK'yı alamıyoruz arkadaşlar. BKBK ama işte Dursun Özbek bir bütçe çıkartır. O esnada da BKBK boştur gelir. Ama o şekilde çok zor yani şu an. Tekin Arslan. Sağdan soldan medyadan duyduğu şeyleri haber aldım diyerek yayında söyleyen Eyüp Yıldız, ne anlatıyorsun sen? Terim düşmanı Eyüp Yıldız demiş. Vay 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 vay. Onyekuru'nun Galatasaray'a tekrardan önerildiğini, menajeri üzerinden haber gönderdiğini medyada ilk olarak söyleyen benim. Böyle bir sürü haberim var. Ama madem beğenmiyorsun kardeşim, haberleri başka yerlerden aldığımı düşünüyorsun. O zaman seni blokluyorum, seni rahatlattım. Keşke yayınlarımı izlemeni de engelleyebilsem. Senin için çok güzel, sana yapmış olduğum çok güzel bir iyilik olurdu. Neyse, kendimi açıklamayacağım burada. Benim burada ilk kez paylaştığım haberleri bilen birçok arkadaşımız var. Eyüp abi ilk kez senden duyduk. Mesela Berkan Kutlu'yu ilk kez burada biz açıkladık Galatasaray'la anlaştığını. Jean-Michel Seri'yi ilk kez burada biz açıkladık. Ama arada çıkıyor böyle insanlar ve moral bozmaya çalışıyorlar. Güzel izleniyorsun ya, şu an 522 kişiye çıktık mesela. Güzel güzel. Hem bize gelen transfer bilgilerini hem de medyada çıkan transfer haberlerini değerlendiriyoruz. Tabii arkadaş rahatsız oluyor izlenmeden dolayı böyle yapıyor. Sağlık olsun hadi.
Evet, Ali Çakmak teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Yunus Akgün'le ilgili olarak toparlayalım. Konumuza geri dönelim. Motivasyonumuz bozulmasın arkadaşlar. Biz bağımsız, özgür ve kimseye düşmanlık yapmadan Galatasaray'ı konuşmaya devam. Yunus Akgün gelecek sezon Galatasaray'da olmalı. Galatasaray'da da zaten Yunus Akgün'e yapılan teklifler şu an 5-6 milyon euro seviyesinde ve Galatasaray'da bu paralara Yunus Akgün'ü satmaz. Yunus Akgün'ü satmaz. Ve Galatasaray taraftarları da zaten satılmasını istemiyor. Muhammed Borazan teşekkür ediyorum sevgili kardeşim. Sinan Selçuk teşekkürler. 1905 Murat abi yalan olduğunu bildiğin haberleri okuma gereği niye duyuyorsun anlamadım. Kendi inanmadığın haberleri bizim inanacağımızı mı bekliyorsun demiş. Biz burada medyada çıkan, yani bizim formatımız şu arkadaşlar. Gazete manşetlerini normal gündem olsun, transfer gündemi olsun ekrana getiriyoruz ve değerlendiriyoruz. Bazı gazete haberleriyle ilgili olarak ben de diyorum ki bana gelen bilgi var. Benim araştırmalarımda da bu oyuncuyla görüşülüyor, görüşülmüyor. Bazen de diyoruz ki hayır bu olmaz. Hayır bu mümkün değil. Bunları da paylaşıyoruz, değerlendiriyoruz. Format bu kardeşim. Ben 50 kez James Rodriguez konuştum. Bir kere bile Galatasaray'a geliyor, Galatasaray James Rodriguez'i transfer ediyor demedim. James Rodriguez Galatasaray'a gelmez dedim. Ben 50 kez bana BKBK sordunuz. Galatasaray ilgileniyor ama BKBK'yı Galatasaray kolay kolay alamaz dedim. Bernardeschi 50 kez konuştuk burada. Juventus'un sağ kanat oyuncusu. Medyada çıkıyor. Galatasaray'ın ilgilendiği bir oyuncu ama alamaz dedik. Yani biz konuştuğumuz her futbolcuyu Galatasaray'a getirmedik. Aksine olmayacakları da çıktık aslanlar gibi izlenmeme pahasına çıktık. Dedik ki bu adam gelmez kardeşim Galatasaray'a. Bu adam gelmez. Arturo Vidal gelmez dedik mesela. Anlatabiliyor muyum? Bu vesileyle formatımızı bir kez daha bu kardeşimize paylaşmış olduk. Galatasaray'la sözleşmesi sona eren Sofyan Feghouli'ye Süper Lig ekiplerinden teklif geldi, ortaya çıktı. İki tane teklif var Sofyan Feghouli'ye. İkisini de söyleyelim. Bir, Başakşehir, Emre Belözoğlu çok istiyormuş Sofyan Feghouli'yi ki sakatlanmazsa orada fark yaratır. İki, Adana Demirspor arkadaşlar. Haberini verelim. Yani iki tane futbolcu şu an Sofyan Feghouli ile ilgileniyor. Sofyan Feghouli Adana Demirspor veya Başakşehir'e transfer olabilir. Evet Tuğberk, haklısın sevgili kardeşim. Haklısın. Sezon ortasında da Başakşehir alacaktı diye haberler çıktı. Doğru. Evet, transferi konuşmaya, medyada çıkan transfer haberlerini değerlendirmeye Devam ediyoruz. Bir de bu var. Bakın ne kadar güzel yazmış. Herhalde Azerbaycan'dan yazıyor kardeşim. Kardeşim haberin nereden ilk çıktığının ne önemi var? İyi haber olsun. Esas olan yorumlardır. Bir de biz bunu yapıyoruz. Mesela Babel'in kalacağına hiç inanmıyorum. Babel kalacağı yönünde haberler çıkıyor. Değil mi? Ekrana getiriyoruz mesela. Babel Galatasaray'la devam edecekmiş. Biz ne diyoruz? Evet Babel Galatasaray'la devam edecek mi diyoruz? Hayır. Diyoruz ki bu yapılamaz, bu yapılmamalı, bu olmamalı diyoruz. Böylelikle kendimizi de ifade etmiş olduk. Şimdi Gardiyan demiş ki Soso yolun açık olsun. Hastala vista demiş. Hoşça kal. Evet, ben de hakkımı helal ediyorum. Kenan Davulcu, Eyüp abi biraz yayına geç kaldım. Kusuruma bakma. Yıllardır altyapıda hep şampiyon oluruz ama altyapıdan oyuncu gelmiyor. Sanki bu sene 2-3 oyuncu gelecek gibi, sen ne düşünüyorsun? Teşekkürler abi. Evet. Mesela Hamza olabilir, Emircan olabilir, Beknaz olabilir, Eren Aydın olabilir, Işık Kaan Arslan olabilir, Emin Bayram olabilir, Cankat olabilir, Batuhan Şen olabilir. Yani Galatasaray, bakın mesela size net bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Çok net bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim iki tane yabancı santraforumuz olmak zorunda. İki tane net yabancı, güzel bir soru olduğu için bunu biraz daha detaylı yorumlamak istiyorum. Bizim iki tane santraforumuz olacak. Mustafa Muhammed Diagne veya Gomis Diagne veya işte Diagne Gomis falan filan. İki tane yabancı santraforumuz olacak. Satsak da gene ikiye tamamlayacağız. Mustafa'yı sattık, Diagne'yi gönderdik, Gomis tek kalmayacak. Mutlaka bir tane yabancı santrafor alacaksın. Yani Galatasaray'ın iki tane yabancı santraforu olacak. Üçüncü santraforu Umut Bozok, Halil olmuyorsa Umut'tan 5 milyon euro istiyorlar. Mümkün değil. Halil 7-8 milyon euro indirim yapmazlarsa mümkün değil. Bizim mutlaka ve mutlaka üçüncü santraforumuz Eren Aydın veya Beknaz olmalı arkadaşlar. Artık böyle başka başka isimler konuşuluyor. Mesela işte Eskişehir'deki Onur falan konuşuluyor. Hayır abi, Eren Aydın. Bizim üçüncü santraforumuz Eren Aydın veya Beknaz Almaz Bekov olmalı. Bu kadar. Hamza Akman. Bizim Yunus Akgün'de yaptığımız hatayı Hamza'da yapmamamız lazım. Hamza bundan sonra ki yazıklar olsun son 5 maçta süre verebilirdi bu çocuğa, süre vermedi. Bizim bundan sonra ki ilk 11'i olmasa bile hamle oyuncusu olarak sahaya atacağımız futbolcudur Hamza Akman. Hamza Akman kendisinin en azından fizik kalitesini de yukarıya çekecektir oynadıkça. Saha görüşünün, oyun mantalitesinin, fundamentalının çok iyi olduğunu bizlere gösterdi. Bizim artık böyle devam etmemiz lazım arkadaşlar.
Nursel Hanım çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Eyüp Bey, sizi burada eleştirenlere şöyle bir şey demek istiyorum. Kolaysa siz yapın bakalım kaç gün yayın yapabileceksiniz. Beğenmeyen izlemesin. Burada aile gibiyiz. Fikir alışverişi yapıyoruz demiş. Teşekkür ediyorum Nursel Hanım efendi. Tuğberk Yıldız, Babel 400 bin euroya imza atarsa bir yıllık ben okeyim. Bu arada şutları falan etkili. 15-20 dakika oynar, fiziğini de koruyor demiş. Ben kabul etmiyorum. Yani Babel'e 400 vereceğimize 200 Hamza'ya şans verelim. Hamza'yı rotasyonda kazanalım. Bizim düşüncemiz bu. Ali Çakmak, Emirhan da çok iyi oyuncu demiş. Bu olabilir bu arada, karışık kafalar. Onur Arı'yı alıp kiraya verebiliriz. Daha mantıklı demiş. Salih Çakar, çok teşekkür ediyorum. Eyvallah. Ben de sizleri çok seviyorum sevgili arkadaşlar. Aile gibi olduk. Volkan Eyüp abi, Marka UEFA Avrupa Ligi'nde sezonun en iyi ilk 11'ine seçildi. Ve bizim bu Marcao'yu kesinlikle ve kesinlikle 20 milyon eurodan aşağı satmamamız lazım. Marka elit bir stoper. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Marka'nın piyasası belli. En az 20 milyon euro. Kerem UEFA Avrupa Ligi'ndeki en iyi kanat oyuncularından biri oldu. Kerem'in piyasası belli. En az 20 milyon euro arkadaşlar. Buradan aşağıya geriye kesinlikle ve kesinlikle gitmemeliyiz. Evet, Musa da göndermiş. Birazdan bu haberi de ekrana getireceğim. Herhalde en sonda şey yaparız. Musa da Yakup Çınar'ın haberini paylaşmış. Birazdan ben de ekrana getireceğim. Volkan, yine Volkan arkadaşımız bize paylaşmıştı, aktarmıştı. Onu da söyleyelim. Yabancı teknik direktör Emre demiş ki yabancı teknik direktör konusu nedir diye sormuş. Yabancı teknik direktör Eşref Hamamcıoğlu'nun planları içerisinde olan ama bir durum, yani Rudi Garcia veya Farke vesaire, ama Dursun Özbek seçilirse Okan Buruk veya Nuri Şahin olur arkadaşlar. Ahmet Mutlu en büyük reytingi almış ayrıca abi demiş. Eyüp abi sevmeyenle ahbaplık yapmam demiş. Eyvallah kardeşim. Hikmet Algün, Jankat mükemmel oynadı. Dün gelecek için düşünceni merak ediyorum. Mükemmel değil. 7 golle biraz böyle hareketsiz kaldı. Ama beğendim. Genel olarak beğendim. Daha da iyi olur inşallah Cankat. Evet sevgili arkadaşlar. Transferden devam ediyoruz. Şimdi kale için sizlere planları anlatacağım. Şimdi Galatasaray'ın aslında kale rotasyonu belli. Sayıyorum size. Şu an Dominik Torrent'in gelecek sezon kaledeki üçlüsü belliydi. Ki muhtemelen yeni gelen teknik direktörde de böyle olur.
Fernando Muslera, Okan Koçuk, Batuhan Şen. Bu üçlüyle çıkacak Galatasaray önümüzdeki sezon. Fakat Muslera'da şöyle bir sıkıntı var. İndirim yapması isteniyor. Muslera ile problem yaşanır, ayrılık olursa Inaki Peña birinci sırada, Mateusz Lis de borçlu olduğu için yine ikinci planda, B planında. Yani Galatasaray Muslera ile anlaşamazsa bir tane yabancı kaleci transferi yapacak ve bu Lis olabilir. Lis'in bu sezonki performansını da şöyle bir ekrana getirelim. İkinci isim de Ertuğrul Taşkıran. Bunu da anlatayım, ondan sonra istatistiklerine bakalım. Ertuğrul Taşkıran olayını da anlatayım sizlere arkadaşlar. Kendisi Fenerbahçe altyapısından çıkma bir isim. Zaten tanıyorsunuz. İyi de bir kaleci performansı ortaya koyuyor. Okan Koçuk'ta da şöyle bir sıkıntı var. Muslera'daki sıkıntı indirim konusu, indirimi kabul edip etmemesi. Okan Koçuk'ta da Okan Muslera'nın arkasında artık beklemek istemiyor. Ciddi süre almak istiyor. Eğer Okan ikna edilemezse, Okan Galatasaray'a geri dönmek istemezse, Muslera'nın arkasında beklemek istemezse Okan'ın kontratından çıkılıp Galatasaray Ertuğrul Taşkıran veya başka bir yerli kaleciye yönelebilir. Başka bir yerli kaleciye yönelebilir. İstatistiklerine bakalım. Mateusz Lis küme düşen Altay'da fena bir sezon geçirmedi. Tabii Altay kötü bir takımdı. Yani kötü bir takım derken kimyası oturmamıştı. 35 maç 50 gol, gol yemeden tamamladı. 7 karşılaşma var. Ama Galatasaray'da çok daha iyi performanslar yapabilir. Bir ikincisi yani gene o savunmaya göre, o yumuşak takıma göre iyi bir ekip, iyi bir takım performansı, kaleci performansı kurdu. Burada kariyerini görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Ertuğrul Taşkıran 32 yaşında, artık yaşı var Ertuğrul'un. Tecrübeli bir kaleci sevgili arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyelim. Bu sezon 27 maçta forma giyip 36 gol yedi ve 7 maçı da gol yemeden tamamladı. O da tecrübeli ikinci kaleci olarak Galatasaray'da istihdam edilebilir. Fenerbahçe altyapısından çıktı. Kariyerini de burada görüyorsunuz. 2012 Fenerbahçe'den başladı. Kasımpaşa'ya doğru giden bir kariyer var. Ve geldik bu habere. Musa Yıldız yollamış sağ olsun. Musa'ya da teşekkür ediyorum. Galatasaray eski Chelsea futbolcusu Baba Rahman ile görüşüyor. 27 yaşındaki sol bek İstanbul'da demiş. Ki Sensibil'in temas kurduğu bir isim. Muhtemelen bir prensip anlaşması yapılacaktır. Sonrasında ise yeni yönetime rapor edilecektir. Yeni ekibe rapor edilecektir. Hele Sensibil kalırsa Eşref Hamamcıoğlu'yla veya Dursun Özbek yönetimi hangisi gelirse devam ederse kalırsa bu transfer politikası da gerçekleşir.
Bunu da belirtmiş olalım. Baba Rahman için de açıkçası tecrübeli, Chelsea görmüş bir futbolcu ki Galatasaray'ın sol tarafında da Patrick Van Aanholt'un ayrılabilme, takımdan gitme durumları var. Olursa böyle bir hamle yapılabilir. Evet sevgili arkadaşlar, Great Desire, Eyüp Bey neden yorumumu okumuyorsunuz? Lütfen okuyun, kaç kere yazdım. Görmemişimdir, yakalayamamışımdır. Gırgır Tayfa Channel, Eyüp abi özellikle Beknaz ve Bartu Elmaz'dan ziyade daha takıma kazandırılmalı. Peki. Bartu zaten gitti. Bartu artık Marsilya'nın futbolcusu. Baran Yıldız, Ertuğrul Taşkıran ne ya? Okan Koçuk var, Batuhan Şen var. Ne amele gibi <laughs> kaleci bakıyoruz hala. Ya aslında olayı anlatıyorum size. Galatasaray'ın kaleci rotasyonu belli. Muslera, Okan Koçuk, Batuhan Şen. Ama bunlardan bir tanesi fire verirse alternatif isimler bunlar. Peki sevgili arkadaşlar, ben müsaade istiyorum. Çok güzel bir izlenmemiz oldu. Destek oldunuz. Eleştiren, düzgün bir şekilde eleştiren arkadaşlar için de teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Bu akşam saat 22'de Galatasaray Spor Kulübü üyesi Barış Cenk Akkaya ile bir canlı yayın yapacağız. O canlı yayında ağırlıklı olarak seçimi konuşacağız. Dursun Özbek'in listeleri, projeleri, Eşref Hamamcıoğlu'nun planları, projeleri, bunları konuşacağız. Akşamki yayına sizleri bekliyorum. Birazdan Derin Haber 1905 kanalında Musa Yıldız canlı yayında olacak arkadaşlar. Musa Yıldız'la da lütfen destek olalım. Kendinize iyi bakın. Akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.